Evet, bugünkü vakamız aslında tanı konmamış, daha doğrusu tanı konamamış ama akciğerinde birçok, her iki akciğerinde nodül tespit edilmiş olan bir hastamız. Ve aynı zamanda bir de mediastinal bölge dediğimiz paratrakeal alanda, yani nefes borusunun aşağı doğru ilerlediği yerde de yine lenf nodları olan hastamız. Hastaya P E T C T'de, çekilen filmlerde bir ön tanı konulamamış maalesef. O yüzden bu alanları değerlendirmek için mediastinoskopi dediğimiz işlemi yapacağız. Mediastinoskopi, mediastinal bölgeye ulaşmamızı sağlayan bir endoskopik yöntem. Bu alandan girip hem lenf nodlarından örnekler almamızı sağlayacak. Aynı zamanda akciğerde multiple, yani çok sayıda nodüler yapılar olan hasta için bu nodülleri çıkartmak için de wedge rezeksiyon uygulayacağız.